Evet, oynayacağız. Dondum şimdi. Evet. Geldim. Bugün internet cafe simülatör 1 oynayacağız. Hep Granny Granny olmaz dedim. Önce ne yapalım lan? Dışarı çıkmayalım önce. Bakalım evde neler var. Aç lan. Banyo. Uy. Şimdi sabah önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Yüzümüzü. Açılmıyor lan. Dur bari dişimizi fırçaladık. Fırçaladık sayın. Şurada bir iki bir şeyler yapalım. Bakmayın arkadaşlar. Yaptık sayın. Şimdi aa, burası kapalı. Ne var lan burada? Uy, sinema yeri. Yok da işte. Burada oturup kahvenizi alıp çayınızı alıp keyif yapıyorsunuz. Açayım televizyonu. Açılmıyor. Aa, mutfak, Amerikan mutfak. Uy, en sevdiğim. Aç. Açayım da bakayım. Orada gözüküyor zaten. Ne yiyelim? Salça. Tamam, salça yeter. Ama ekmek dolaba koyulur mu ya? Burası niye boş ama? Boş. Açık kalsın. Çok sinir oldu. Zaten boş. Boş olduğu için açık bırakacağım orayı. Şimdi dışarı çıkalım. Oğlum kapının var ya. Onu geçemiyorum lan. Kapat. Ben her seferinde buradan başlıyorum. Uy, direkt karşıma 231. Numaralı orada çıktı. O da arkadaşım değil. Karşı komşum. Açılmıyor ya. Bakın buralar böyle. Şimdi internet kafemize gidelim. Pencere var. Pencerenin karşısı bomboş. Şimdi kapı. Burada ne var? Burada kapı var. Hangisine gideyim? Buradan. Buna ne? Lan oğlum duvarın karşısına niye kapı yaptınız açılmıyorsa o zaman? Ya valla bu oyunu yapanlar ne kadar mal ya. Şimdi dava açmasınlar niye mal dedin diye. İşte düzgün yapsaydınız ama. Selamünaleyküm. Nasılsın? Uy hanımefendi. Nasıl iyisin? Bakma lan öyle. Benim ilkokul öğretmenim gibi ruj da sürememiş ya. Vallahi çakarım böyle insanlara ya. Heh, kafem burada lan. Hemen yanı. Bakın. Lordçuk Kafe. Lord of Ömer'e özel Lordçuk Kafe. Kafemiz açılmıştır arkadaşlar. Sizi de bekleriz. <coughs> Hastayım, kusura bakmayın, sesim onun için şey geliyor olabilir. Değişik. Şimdi bu kafeyi bir adam etmemiz lazım. Temizlememiz lazım da çok pis ya. Buraya ne yaptınız oğlum ya? Kim geldi buraya? Şimdi süpürgemizi alıp süpürmeye başlayalım.
Bu ne lan? Oğlum bunlar ne saçma şeyler ya. Hep de pizza yemişler bakın. İnsan bir hamburger yer ya. Bir de sigara içmişler arkadaşlar. Kamu spotu. Sigara içmeyin, sağlığa zararlı. Paranızı öyle boş şeylere harcamayın. Gidin düzgün yemekler yiyin. Ya bana küflenmiş lan, yer küflenmiş. Tıraş. Bakın tıraş diyor. Neden? Çünkü tıraş ediyorsun. Tıraş temizlemek demek arkadaşlar. Herhalde öyle. Sağladım şu an ama. Büyük ihtimalle. Biraz hızlı temizler misin beyefendi? Sopayı da beyefendi dedik ya. Temizle lan. Oğlum burası temizlenmiyor. Hı. Korktum bir an. Valla ne yalan söyleyeyim, hiç korkmadım. Oğlum masanın altında onun ne işi var? Ben onu nasıl alacağım şimdi? Heh. Buradan. Temizle temizle. Çok sinirliyim. Arkadaşlar zaten bir video çekmeye için uğraşıyorum ya. Temizlesene oğlum. Telefon çalışmıyordu. Çalıştırdım zar zor. Bakın hala zaten şeyi. Oğlum hadi lan. Temizle temizle bitmiyor ya. Ne içip sıçmışlar ya. Oğlum bak pisletiyorsunuz. Tamam mı? Genç adamlarsınız. Tamam anladık. Da temizleyin bari lan. Evinize böyle mi bırakıyorsunuz lan? Öğretmenler cepler diye. Hayır diyorlar gerçekten. Allah Allah. Diyorlar ya yani evinize böyle çöp yere mi atıyorsunuz? Atıyorum kardeşim, sana ne? Belki atıyorum. Allah Allah. Atıyorsam okulda atarım yani. Demek ki evde atarsam okulda da atmaya hakkım var. Yani mantıken öyle değil mi? Oğlum ne bitmez şeymiş ya. Hep de sigara, pizza, siyah poşet. Allah bilir o siyah poşetlerde ne yaptılar. Oğlum temizletsene. Arkadaşlar bir de videonun ortasına söyledim ama abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız büyüsün. Daha güzel şeyler alalım. Oğlum burası kilitli lan. Kendimizi daha çok geliştirelim arkadaşlar. Oğlum bak şurada pis kalmış. Kendimizi geliştirelim. Daha güzel içeriklerle gelebilir. Yine oyun çekerim ihtimalle. Yok. Şimdi ili büyürsek güzel içerikler gelir.
Onun için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ki daha güzel içerikler çekin. Ben de istiyorum güzel içerikler çekmeyi ama daha kaliteli oyunlar oynamayı, daha kaliteli şeylerle oyunlar oynamayı. Ama şu an imkan yok ileride. İnşallah Allah izin verirse. Evet. İnternet kafamızda. Hadi lan bilgisayar bak. Ya şansa bak, oyundaki bilgisayar bile bozuk ya. Şimdi mesaj var mı? Mesaj yok. Workers, workers çalışan. Vay. Çalışan alabiliyoruz. Şu an 2000 dolarımız var. Zamazor ne lan? Ha, buradan bilgisayar alalım. Kasa. Kasa alalım. En pahalısından arkadaşlar, görüyorsunuz. 5000 dolar. Evet. En pahalısı bu. Bu alınsın. Şimdi koltuk, oyuncu koltuğu bence en kalitelisi arkadaşlar. Şu beyaz kadar konforlu yok yani. O plastik olacak arkadaşlar. Plastik en sağlamı zaten. Bezden sağlam mı oluyor yani? Şimdi kulaklık. Kulaklıktan bunu alalım. Kedili. Alalım, bunu alalım. Klavye. Uy, yine en pahalısından. Alın. En pahalısı arkadaşlar. Müşterilerimize iyi şeyler sunalım. Yine en pahalısı. Oğlum hadi lan. Laptop mu monitör mü? Tabii ki de monitör. Monitörlere bak. Oha. Oğlum şu en alttakini görüyorsunuz mu lan? Evet, bu. Bundan bahsediyorum, en alttaki. Çok iyi değil mi? Bir de masa. Masa alalım. <clears throat> Masa neler var? Ha, çok masa seçeneğimiz yok. Ama en iyisi bunda da bence en ucuzunu alayım. Bence. Evet. Öyle olsun öyle. Oo, burada posterler var. Poster. Bence bunu alayım. Çünkü kafemizi çekmemiz lazım değil mi onları? Kafeyi. Şunu alalım. Evet. Bence o kadar yeter. 1100 liramız var. Şimdi 1100 lira bunlar gelene kadar. Hadi lan. Exit. Şimdi ben bu siparişlerimizi yerleştireceğim. Ondan sonra etrafımıza bakacağım.
Bakalım. Bu kim lan? Kargolarımız gelmiş mi? Oğlum sen ne yapıyorsun? Onu döverim ha. Kargolara bak be. Dur. Poster. Posteri şuraya bırakalım. Bunu sonradan bakarız postere. Uy. Erkek ya. Bu ne? Lafsek lan. İngilizcem yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Neymiş? Monitör. Lan monitör uçtu ama. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum table nerede ya? Bir table biliyorum, masa demek. Keyboard, klavye. O kadar değil. Ah, table, table. Önce masa, sonra geri kalan yani. Bu işler böyle. İlk defa internet kafe oynuyorum aslında, ilk defa oynuyorum ama. Bilgiliyiz ya. O siktir. Uy, masaya bak lan. Put. Put best. Gel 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 gel. Gel gel güne gel. Yok lan, diğer taraf. Şuraya biraz daha. Geç geç geç. Tam şöyle bırakalım. Oğlum bu iki kişilik masa mı lan? Ya ne yaptık ya? Lan dur, monitör buradayken yerleştirelim. Monitörümüzü. Oğlum monitör ne kadar güzel lan. Şimdi gerçek söylüyorum arkadaşlar. Ters mi? Yok. Uy, ama biraz geriye koy. Çok ileride oldu. Klavye koyacak yer yok. Evet. Bence de. Burada dur. Oğlum çok güzel. Aynı şey değil mi arkadaşlar? Gumball'ı izleyenler bilir. Onların bilgisayarına benziyor. Hayalimdeki bilgisayar yani. En güzel. En güzel bilgisayar odur. Plastik çayır ne lan? Kulaklık ya da koltuk. Şunu buraya alalım. Lan. Kamerayı alacaktım. Masayı çok mu öne koymuşum lan? Evet de bir şey olmaz. Ha, uy. Arkadaşlar oyuncu koltuğuna gel. Oyuncu koltuğumuz mükemmeldir. %100 konforlu. Kıskandım ha. Keşke benim de olsa ya. Oğlum diğer taraf lan. Keşke benim de böyle bir koltuğum olsa. Herkes nerede arkadaşlar? Böyle bir konforlu oyuncu koltuğu. Lan ama. Ya ben ne ara sandalyenin üstüne çıktım ya. Pardon arkadaşlar, sandalye değil. %100 dolar.
Evet, 170 ilk siftahımızı yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı atmayı unutmayın. Bu videoya yüksek like gelirse, geçen video çok gelmedi ve abone olsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda çok müşteri alacağım. O zaman görüşmek üzere. Bakalım müşteri gelecek mi? Buyurun, buyurun. Bilgisayarımız var, oyunumuz var. Bakın burada posterimiz var. Bro. Görüşmek üzere. Evet, en son koltuğu yerleştiriyordum. Evet, çok güzel oldu. Mükemmel ya. Ya ben neyim böyle, valla kendimle gurur duyuyorum. Oğlum bu kim lan? Ha, başka biriymiş. Abi sen hayırdır? Aa, polis diyor. Arkadaşlar ambulans şoförüymüş. Şaka yaptım, tabii ki polis olduğunu biliyoruz. Bu kadar da cahil değiliz. Şu police yani, İngilizce yani. Arkadaşlar İngilizce her insan lazım yani. Evet, İngilizce bilin. Öğrenin. Benim kadar tabii hiçbir zaman olamazsınız. Az siktir. Oğlum ne oldu lan? Ya drop dedim uçtu ya. Özür dilerim. Bilerek yapmadım. Yapmak istemezdim ben de böyle. Ya oğlum ne oluyor ya? Masanın arkasına ben nereye girdim oğlum? Gel buraya. Dön. Öyle değil ya, öyle. Etme lan oğlum. Kızıyorum ben. Gel gel gübüne gel. Gel gübüne gel. Gel gel gübüne gel canım. Cam cam kurşunu. Oya. Gel. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Heh. Gel gübüne gel. Gel oğlum, telif yedi şimdi ya. Klavye klavye. Canım klavye. Şu an yükselt alamam. Ya odakta çok kötüyüm bak, tutturamıyorum. Tutturamıyorum klavye. Heh. Allah. Mesaj geldi. Telefonla şu an. Putu seçiyorum yine, istemez. İstemiyor istemiyor. Putperest arkadaşlar. Elhamdülillah Müslümanız. Hadi. Klavye. Vallahi özenim özen yok artık. Çok şey olduğu için. Alıp koyacağım direkt. Oğlum tam yeşil işte, koy. Put. Şimdi mouse falan hepsini getireyim kasa. Sonra açacağım. Gel. Bu ne lan? Kulaklık büyük ihtimalle.
Yoksa kasa mı? Ya yok. Delirtme bu ne? Ha, kulaklığım. Bence çapraz. Bence böyle iyi oldu lan. Çapraz iyi. İyi iyi, mükemmel oldu. Çapraz çapraz otururlar işte. Ne istiyorlardı? Koy bir rahat gitsin. Oğlum yere düşme lan. Oğlum niye alamıyorum ben ya? Ya oğlum o kadar küçük ki. Delik tutmuyor. <laughs> Yanlış anlamayın arkadaşlar ya. Yeminle ben bu telefonu kırarım ha. Ya zaten ayda bir video çekiyorum. Ühü. Oraya nereye gittin? E ne yapayım ya ben? O ne? Ya siktir git arkadaşlar, ben düzeltip geliyorum mu? Arkadaşlar ben şey yaptım. Baktım öyle olmuyor, zaten yerini de değiştirdim. Aldım böyle kurdum. Evet böyle bakın, tik diyor böyle diyor böyle. Mükemmel oldu bakın, son model bilgisayarımız, son model klavyemiz, son model kulaklığımız ve %100 konforlu son model oyuncu koltuğumuz hazır. Şimdi gidip open yapıp müşteri bekliyoruz. Oğlum ben şunu anladım. Video kaydetmeye başlayınca donuyor. Çok salak bir telefon. Bundan sonra videoları kaydetmeden çekeceğim. İş öyle olur. <laughs> Tabii. Şimdi müşteri gelene kadar gidip gezelim bakalım neler var. Sonraki abi nasıl? Aa bak. Oğlum bir insan döverim ya. Sopa nerede lan? Sopa yok mu diyor. Biraz gezelim, gezelim, geze. Oha lan. Uçurdu beni. Sakardı lan. Vallahi çakarım ha. Götüne pandiklerim. Ne bakın oğlum? Baba nasıl tersi? Anlasın. Çakarım ha. Ya şarj 15 ya. Sıkıntı yok. Don't paint bomb don't paint bomb bomb don't. Arkadaşlar telefon kasmıyor aslında. Siz öyle sanıyorsunuz. Tabi. Ben kesinlikle şu an bu telefon kırmayacağım, biliyor musunuz? Uy. Uy.
Bakıyoruz arkadaşlar. Bu gece de canım nasılsın canım? İyi misin? Oğlum Elişa çıktı lan. Bastı. Lan gidiyoruz. Nereye götürüyor beni aşkım? Aşkım bize bir şarkı aç da dinleyek. Aa buraya geliyor, vallahi buraya geliyor. Dur ben senden önce gideyim. Kapıyı açayım sana. Aşkım ya. Canım benim. Aç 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 aç. Aç lan. Kapıyı aç ha. Buyur buyur buyur. Gel buraya. Ben oturacağım buraya. Oturdum. Nerede lan? Heh geldi. Uy. İşte sapkama. Oğlum ya bizi küçükler üzüyor ya, terbiyesiz ya. Arkadaşlar ben burada bitireceğim bunu. Çünkü bizi küçük yaşta kardeşlerimiz izliyor. Anladın mı lan? Ha kadın. Ben bunu onları yapamam. Aileleri görür filan. Beni kötü bilirler. Onun için görüşürüz. Ben video kapatıp geleceğim, tamam mı? Video kapattıktan sonra geleceğim ben. Sen merak etme. Sana geleceğim sana. Şimdi gidip bakalım müşteri gelmiş mi? Aa zenci. Nasılsın abla? İyisin. Tamam görüşürüz. Şimdi kafeye gidelim. Ama ben birazdan video kapatacağım çünkü bugün yaptık bence yapacağımızı. Bilgisayarı topladık. Şimdi gidip bakacağım müşteri gelmişse. Müşteri gelmişse ilgileniriz arkadaşlar. Ama büyük ihtimal bir sonraki videoda şey yapacağız. Nerede lan bizim kafe? Abi kafem nerede abi? Oğlum kafemi kaybettim lan. Abi kafam nerede? Alem kaybettim. Abla sen biliyor musun? Aha burada, aha burada. Buldum. Bakalım müşteri gelmiş mi?